Olarak da kendi yaptığımız basit şeyler vardı. Öyle çok oyuncak çeşidi yoktu bizim çocukluğumuzda.
Çocukken nasıl vakit geçirirdin?
Okulun dışında ve oyun dışında babama yardımcı olurdum. Babam dükkan işletiyordu. Ona yardımcı olurdum.
Çocukken ne tür kıyafetler giyerdiniz?
Erzurum soğuk bir memleket olduğu için kışın çok kalın şeyler giyerdik. Ayağımıza böyle mesler ve lastik ayakkabılar giyerdik. Yazın da o devrin giyilebilecek elbiselerinden giyerdik.
Çocukluğunuzda en çok ne yapmayı severdiniz?
Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi ve onlarla oyun oynamayı.
Unutamadığınız bir çocukluk anınız var mı? Anlatır mısınız?
Tabii ki var. İlkokul birinci sınıfa gittiğimde bir defasında bir caddeden geçerken bir yolun kenarındaki taşıtı dikkate almadan kendimi caddeye geçince bir ufak trafik kazası geçirdim. Neyse ki ucuz atlattım. Bu da bana çok dikkatli olmamı, trafiğe çok dikkat etmemin gerektiğini öğretmiş oldu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzel kızım.